Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine daha önce Türkiye'de tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch yedi replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı D T yedi Smartwatch. Modelimiz Türkiye üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum satış linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Güncel fiyat bilgisini oradan kontrol edebilirsiniz. Videoya geçmeden önce Türkiye'nin en çok bu tarz akıllı saatlerini inceleyen, e, YouTube kanalı olarak bu tarz videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videonun detaylarına giriş yapabiliriz. Saatimizde bir nokta sekiz inç üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş piksel yoğunluğa sahip bir ekran bizi karşılıyor. Bluetooth versiyonu olarak beş sıfır Bluetooth versiyonu kullanılmış. Herhangi bir bağlantı kopma sorunu ben kullandığım süre içerisinde yaşamadım. E, batarya olarak da üç yüz seksen miliamper bir batarya bizi karşılıyor. Performansına birazdan değineceğiz. Ve saatimizde I P altmış yedi su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası da yine bulunuyor. Saatimizde wireless şarj özelliği, G P S ve yedi adet menü tarzı gibi farklı güzel özellikleri bulunuyor. Şimdi kutu açılımı ve içeriğine geçelim. Saati satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Gördüğünüz gibi beyaz ve yedi sayısının yer aldığı bir kutu ve arka tarafta da gördüğünüz gibi uygulamaya ve kare koduna yer verilmiş. Kutu içeriğinden bu şekilde wireless şarj aleti, kablo uzunluğu olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Ve saatimizin kendisi çıkıyor. Ekstra olarak herhangi bir kordon çıkmıyor. Ancak, e, bu gri rengini seçtiğiniz zaman gri kordon geliyor. Bu sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu akıllı saatlerde. Sağ tarafta bir adet fiziksel tuşumuz bulunuyor ve bir adet güçlü güzel bir mikrofona yer verilmiş. Performansına değineceğiz. Sol tarafta da güzel güçlü bir hoparlöre yer verilmiş durumda. Telefon görüşmeleri noktasında dikkat çekici bir performansı olduğunu söyleyebiliriz bu saatimizin. E, malzeme ve kordon kalitesi olarak da gerçekten iyi bir performans sunduğunu, iyi kaliteli durduğunu ve güzel hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Ekran olarak ekrana değinecek olursak bir nokta sekiz inç, e, üç yüz yirmiye üç yüz seksen beş piksel yoğunluğa sahip bir ekran olduğunu söylemiştik. Ekran parlaklığının çok yüksek olduğunu söyleyemeyeceğim. E, biraz batarya performansından kazanmak için olduğunu düşünüyorum bunun. Bu arada batarya performansına da değinecek olursak ortalama üç gün, belki biraz daha az kullanırsınız, dördüncü günü bile görebileceğiniz bir batarya performansı bizlere sunuyor saatimiz. Gerçekten batarya konusunda, e, başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Şu an saatimizin ana ekranında bulunan temaları görüyorsunuz. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman bu hızlı panel kısmına yer, e, ulaşıyoruz. Bu hızlı panel kısmında gördüğünüz gibi müzik değiştirme kısmı da pratik bir şekilde eklenmiş. Buradan parlaklığı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada Alipay sistemi konulmuş. Burada yine uygulamanın kare kodu yer alıyor. Devam edecek olursak, e, elimizi böyle sola doğru kaydırdığımız zaman bu altta kayıtları tuttuğu ve şurada, e, izleme modu dediği, yani Bluetooth'u kapatıyor arkadaşlar. E, ve sadece, e, saat olarak kullanabiliyorsunuz o şekilde. Burada bir, e, gördüğünüz gibi el feneri olarak kullanabileceğiniz fener özelliği konulmuş. Şu kısımda, e, Siri'ye ulaşabileceğiniz, burada güç tasarruf modunu aktif hale getirebileceğiniz kısımlarda konulmuş durumda. Elimizi aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımız zaman menüye ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bu menü stil tarzlarını size göstermek istiyorum. yedi adet menü tarzı olduğunu söylemiştik. Gerçekten bol bol özelleştirebilir özellik koymuşlar bu menü noktasında. Bu şekilde liste şeklinde bir menü tarzımız bulunuyor. Ee, onun dışında orijinal Apple Watch'larda kullanılan menü tarzımız da yine bu saatimizde bulunuyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir kasma hissiyatı oluşturmadan gayet güzel bir şekilde bize bu, e, hissiyatı veriyor ve bu şekilde, e, üst tuşta aktif olarak kullanılıyor büyütüp küçültme fonksiyonu açısından. Hmm, diğer menü tarzlarında da, e, geçiş aşaması olarak bu üst, e, tuşu kullanabiliyoruz. E, diğer menü tarzlarını da size şöyle kısaca göstermek istiyorum. Bu şekilde yuvarlak bir menü tarzı var. Samsung saatlerde genel olarak alışık olduğumuz bir menü tarzı. Onun dışında, e, bu şekilde bir menü tarzımız var. İçten içe böyle geçmeli şeklinde bir menü tarzımız var. Ve, e, şu menü tarzımız da yine saatimizde bulunuyor. Bunu da göstermek istiyorum. Bu şekilde kaydırmalı sağa sola, ancak böyle bir düzen içerisine girmiş bir menü tarzı yine karşımızda. E, ve son olarak da bu şekilde, e, böyle altıgen şeklinde yerleşmiş bir menü tarzımızda bulunuyor. Elimizi sola doğru kaydırdığımız zaman da bölünmüş ekran kısmına ulaşıyoruz. Burada direkt bildirimlere ve çağrı, e, kısmını aktif hale getirebileceğimiz kısa direkt geçiş kısımlarını koymuşlar. Bu gayet pratik olmuş. E, telefon görüşmelerini yapabilmemiz için bu kısmı aktif hale getirmemiz gerekiyor ve Bluetooth üzerinden bağlantıyı yapmamız gerekiyor. Ve son girdiğimiz uygulamaları gösteriyor bu, e, kısım ve sağ tarafta da gördüğünüz gibi kartlar bölümü yer alıyor. Bu kartlar bölümünde istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Mesela ben buraya müzik değiştirme fonksiyonunu atadım arkadaşlar. Ve istediğiniz kadar da buradan, e, kart ekleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel özelleştirmeler olmuş saatle ilgili. E, şöyle üç defa tıkladığınız zaman ana ekrana da iPhone'lar için Siri özelliği aktif hale geliyor. Bu da pratik bir şekilde ana ekranın üzerine konumlandırılmış. E, bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanıyor ve bildirimi direkt görebiliyoruz. E, bu şekilde gördüğünüz gibi ekran uyandı. Uyanarak, e, bana son bildirimi bu şekilde gösteriyor. Ve genel olarak ana uygulamaları bu şekilde simgeleriyle beraber gösteriyor. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Ee, şöyle göstereyim yine bildirim kısımlarını. Bu şekilde bildirimlerin içeriğine giriş yapabiliyoruz. Şu uzun bir bildirim geldiği zaman nasıl bir performans var onu göstermek istiyorum. Böyle uzun bir bildirim geldiği zaman bildirimin bir kısmını bu şekilde kırpabiliyor. Özellikle çok uzun gelen mesajlarda bu şekilde bir bildirim performansı bulunuyor. Gelen aramalarda, e, iki türlü modu var. Eğer telefonla görüşme modunu Bluetooth üzerinden bağlamazsanız bu şekilde uygulama üzerinden bütün arayanların isimlerini görebiliyorsunuz.
Yani ben telefonla görüşme özelliğini kullanmayacağım, sadece arayanın bana adını göstersin yeter derseniz telefonla görüşme kısmını bağlamazsanız, sadece uygulama bağlantısını yaparsanız yani e, bu şekilde arayan herkesin ismini görebileceksiniz. Ancak ben telefon görüşme performansını da kullanacağım, telefon görüşme özelliğini de kullanacağım diyorsanız uygulama üzerinden eklediğiniz yirmi kişiyi, e, saat üzerinde görüntüleyebiliyorsunuz ve bu yirmi kişi aradığı zaman sadece onların isimleri çıkıyor. Diğer arayanların sadece numaraları çıkıyor. Bu şekilde hem telefon görüşme bağlantısını hem de uygulama bağlantısını yaptığınız zaman arama, e, cevap verme ve reddetme özellikleri de aktif hale geliyor. Şimdi de en önemli özelliklerinden bir tanesi olan telefonla görüşme ve hoparlör performansına bakalım. E, normal bir telefonla hoparlör seviyesini kıyaslayalım.
İçin lira yüklemeniz gerekmektedir. Dilerseniz şebeke içi aramalarınızı arayacağınız numaranın başına ekleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Dear customer, you have to make a reload in order to make a call. By adding ninety-six ninety-six to the beginning of the number and benefit from Pay for Me service.
Dinlediğiniz kayıttan da anlayabileceğiniz gibi saatimizin hoparlör son ses yüksekliği gayet yeterli seviyede arkadaşlar. Gerçekten karşı tarafı çok net, berrak ve, e, gerekli bir ses tonunda duyuyorsunuz. E, ve telefon görüşmeleri noktasında gerçekten incelediğim en iyi Apple Watch replikası olduğunu söyleyebilirim. Karşı tarafa da sesiniz gayet net bir şekilde ulaşıyor. Gerçekten telefon konusunda, telefonla görüşme konusunda, e, premium akıllı saatlerden ben herhangi bir farkını göremedim açıkçası. Sesim karşıya gayet net bir şekilde gitti ve karşı tarafı sesini de gayet net bir şekilde ve güzel bir şekilde duydum. Yani özellikle telefon görüşme performansı iyi bir akıllı saat arıyorsanız bu akıllı saate bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi de uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere bir bakalım. E, saatin e, kolumuzu çevirdiğimiz zaman uyanma hareketine vermiş olduğu tepkiler gayet başarılı seviyede. Kolumuzu çevirdiğimiz anda ekranı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu konuda gayet başarılı ve ekstra olarak da saati bu şekilde kırk iki kırk dört milimetrelik Apple Watch kordonlarıyla da kullanabiliyoruz. Şimdi de saatin size Q R kod uygulama özelliğini göstermek istiyorum. Uygulamada gördüğünüz gibi Q R kodum yazan yere girdiğiniz zaman buradaki diğer kısmına istediğiniz bir Q R kodu ekleyip saat üzerinden görebiliyorsunuz. Mesela ben buraya H E S kodumu ekledim arkadaşlar. H E S kodumu bu şekilde galeriden kaydettiğim görüntüyü gördüğünüz gibi saate ekledim. Aşağı tarafta senkronize et kısmı var. Senkronize et kısmına da bastıktan sonra gördüğünüz gibi izlemek için senkronize et yazıyor. Bastıktan sonra saat üzerinde şu gördüğünüz, e, uygulama görüntüsüyle bastığınız zaman bu şekilde H E S kodunuzu saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz ve A V M'ye veya bir yere girerken bu şekilde bir kullanımda kolaylığı sağlıyor bize. Bu konuda da güzel olmuş. Şimdi menü içeriğine giriş yapalım. Bu kısımda çevirici kısmımız yer alıyor. Buradan istediğimiz aramayı yapabiliyoruz. Şurada rehber kısmımız var. yirmi kişiyi buraya atayıp rehber üzerinden görebiliyoruz. Ve burada bildirimler kısımlarını görüyorsunuz. Bu şekilde bildirimleri alabiliyoruz.
Onun dışında burada son çağrıları görebildiğimiz bir kısım var. Burada adım sayar ve kaç kilometre yürüdüğümüzü, kaç kalori yaktığımızı gösteren bir sayaç bölümü yer alıyor. Burada spor modlarımız var. Burada yürüyüşten biniciliğe, koşmaya, yogaya kadar farklı spor modları bulunuyor. Bu spor modlarını yine spor yaparken kullanabiliyorsunuz. Burada bir nabız sayar bölümü var. Birazdan testini yapacağız. Şu kısımda bir E K G bölümü konulmuş saatimize. Burada bir müzik çalar bölümü var ve müzik çalar bölümünü biz e, telefondaki müzikleri kontrol etmek için de kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz diğer replikalarda bazen bu özellik olmayabiliyor. Çoğunda hatta olmuyor. Gördüğünüz gibi YouTube'dan bir e, video izlerken bile e, bu e, atlama özelliğini, müzik takip özelliğini bu şekilde kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi durdurma ve ileri geri sarma özellikleri bulunuyor. Bu da ekstra güzel bir özellik olmuş. Onun dışında e, burada kayıtları tuttuğu bir bölüm var. Şu kısımda Siri bölümü var. Bu Siri bölümünün iPhone'larda çalıştığını düşünmekteyim. E, şu kısımda gördüğünüz gibi saati ve tarihi istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz bir kısım yer alıyor. Onun dışında burada yine kare kodun olduğu bir bölüm yine menü içeriğine eklenmiş. Şu kısımda hava durumu bölümü var. Burada e, telefonu bul özelliği var. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sesli ve titreşimli olarak size bildirimler verebiliyor. Burada yine meteoroloji bölümü var. Şu kısımda e, gördüğünüz gibi bir nefes egzersiz bölümü yine konulmuş saatimize. Burada saati kapatabileceğimiz bir bölüm var. Burada e, alarm bölümü var. İstediğiniz zaman alarm kurabiliyorsunuz. Burada H E S kodu, işte demin gösterdiğim bölüm yer alıyor. Burada yine el feneri özelliği olarak kullanabileceğimiz ve kadınlar için döngüsel olarak kullanabilecek bir bölüm yine şurada yer alıyor. Burada bir ayarlar bölümü var. Bu ayarlar bölümünde dil bölümünü görüyorsunuz. Burada parlaklığı otuz saniyeye kadar ayarlayabileceğimiz bir kısım yer alıyor. Onun dışında burada güç tasarruf bölümü yine konulmuş ayarlar bölümünün içerisine. Burada gördüğünüz gibi titreşimin derecesini ayarlayabiliyoruz. Bu da yine güzel bir özellik. Burada bir e, ana ekrana e, şifre koyma bölümü yine yer alıyor bu saatimizde gördüğünüz gibi. Ama bu şifreyi unutmamanızı tavsiye ederim ve e, burada fabrika ayarlarına geri dön özelliği bulunuyor ve burada yine menü stil tarzları konulmuş durumda. Şu nabız sayarın testini de yapalım. Nabız sayar konusunda gerçekten çok başarılı olduğunu, başarılı ölçümler verdiğini söyleyebiliriz. Yine medikal bir cihazımız olan pulse oksimetre ile bu testimizi yaptık ve bu testimizden de bizden tam not olduğunu söyleyebiliriz saatimizin. Şimdi uygulamaya geçelim. V R Pro uygulamasını kullanıyor saatimiz.
Bu ana bölümde e, gördüğünüz gibi adım sayısı, sağlık uygulamalarını kaydettiği bir bölüm var. Burada G P S bölümünü görüyorsunuz. Spor modu yapacağınız zaman ya da bir spor yapacağınız zaman bu uygulama üzerinden girip G P S üzerinden de takip yapabilirsiniz gezdiğiniz yerleri. Esas kısım şu kısım arkadaşlar. Burayı size göstermek istiyorum. Burada yüzlerce farklı kadran bulunuyor. O kadar fazla kadran var ki ben bu kısmı birazcık hızlandırdım. Bunları size şimdi böyle yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Ama çok kadran olduğu için de biraz hızlandırdım açıkçası bu kısmı. Burada farklı farklı saatlerin farklı farklı temaları gözüme çarptı açıkçası. Orijinal Apple Watch temaları, Oppo Watch temaları, Amazfit G T C, e, temaları gibi temalar, e, burada gözüme çarptı açıkçası. Böyle, e, premium saatlerin genel olarak kullandığı temaların bir kısmını kopyalamış, e, bu saatimiz. Bu şekilde bir harman yapmış. Burada yine cihazı bul özelliği bulunuyor. Saate titreşimli olarak bir bildirim gidiyor. Burada yine kamerayı kontrol edebileceğimiz bir kısım yer almış uygulama üzerinde. Burada ekranı uyandırmak için ve, e, bildirimleri alabilmek için izinler var. Onları vermeniz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz uygulamalardan genel olarak ana uygulamalar diyebiliriz. Bildirim alabiliyoruz. Onun dışında devam edecek olursak, e, şu kısımda Q R kodum kısmı var. Orayı size göstermiştim zaten. Bluetooth araması yazan kısım var. Oradan, e, telefon görüşmeleri için bağlama yapabiliyoruz. Burada E K G testi ve sık görüşülenler kısmı var. Şu sık görüşülenler kısmına nasıl ekleme yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. Buradan kişileri ekleyin diyor. O kısma bastığınız zaman sizi, e, bu şekilde bir menüye yönlendiriyor. Bu menünün bu alt kısmında rehber kısmı var arkadaşlar. Bazı telefonlarda aşağıda kalabilir. E, o kısma girdikten sonra kişileri ekledikten sonra yirmi kişi ekleyebiliyoruz bu arada. Burada zaten yazıyor yirmi kişi ekleyebileceğimiz. Daha sonra ekledikten sonra buradan senkronize et kısmına basmanız gerekiyor ve bastıktan sonra saat üzerinde kişileri görebileceksiniz. Bu şekilde bir uygulama var. Başka da bir ekstra özelliği yok uygulamamızın. Genel olarak saatimizin bütün özelliklerini size anlatmaya çalıştım. Ee, yine kaçırdığım ya da aklınıza takılan herhangi bir soru varsa bunu yorumlar kısmında bana soru olarak iletebilirsiniz. Ee, saatimizin anlatımı genel olarak bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine almış olduğum satış linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan güncel fiyat bilgilerini kontrol edebilirsiniz. Yeni akıllı saat videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.